Merhaba değerli izleyicilerim ve takipçilerim. Bugün sizlere yaz aylarına çok yakışacak hafif, sütlü, muhallebili ve üzeri supangleli, içinde bisküvi kullanarak yapacağımız gerçekten çok lezzetli, çok hafif, güzel bir tarifim olacak. Daha önce denemediyseniz ısrarla denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Sizleri bekletmeden hemen tarifimin detaylarına geçiyorum. Öncelikle beyaz muhallebisini hazırlıyoruz. iki yemek kaşığı buğday nişastası kullandım ben. iki yemek kaşığı un da olabilir veya her ikisi karıştırılabilir. Sütümü ekliyorum. üç su bardağı süt kullandım. bir çay bardağı şeker ekleyip karıştırıyorum. Bir tane de yumurta sarısı ekleyip karıştırdım. Ocakta karıştırmayı hiç bırakmadan pişireceğim. E, kaynadıktan sonra iki üç dakika daha pişireceğim, İçindeki yumurta çiğ kalmaması için. Ve muhallebi ve muhallebim pişti. Bu kısımları sıkıcı olmasın diye göstermedim. Güzel koyulaştı. Dediğim gibi içinde yumurta çiğ kalmaması için iki üç dakika daha pişirdim. iki yemek kaşığı kadar labne peyniri ekliyorum. Bir paket vanilya ekliyorum. Labne peyniri yoksa veya koymak istemezseniz krem şanti ekleyip çırpabilirsiniz ılıdıktan sonra. Ya da dilerseniz bir tatlı kaşığı tereyağı ekleyebilirsiniz sıcağıyla. Hepsi olur. Lezzetlendirmek için krema eklenebilir. Ne varsa ya da ne seviyorsanız o şekilde tamamlanabilir muhallebiniz. Sade de olur, hiç fark etmez. Her şekilde çok lezzetli oluyor. Çabuk soğuması için bir borcama alıyorum. Ilıdıktan sonra üzerine kedi dili bisküvilerimi kırıp ekliyorum. yirmi dört, yirmi dörtlük paketin yarısını kullandım. Yani on iki adet bisküvi kullandım. Bisküvi ile muhallebiyi karıştırıp kabuklanmaması için üzerini kapatıp bir kenarda beklemeye alıp supanglesini hazırlamaya geçiyorum.
Üzerine bir streç film veya bir tepsi kapatılabilir. Supanglesi için bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta kullandım. Muhallebide de söylediğim gibi iki yemek kaşığı un olarak da yapılabilir. iki yemek kaşığı kakao ekledim. bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. bir çay bardağından bir parmak kadar eksik. Kuru malzemeleri karıştırıyorum. Sütümü ekliyorum. üç su bardağı süt kullandım. Bir tane de yumurta sarısı ekleyip ocakta pişmeye alıyorum. Yine aynı şekilde pişerken karıştırmayı hiç bırakmıyorum. Kaynadıktan sonra iki üç dakika daha pişirip ocaktan alıyorum. Ocaktan aldıktan sonra sıcağıyla üzerine altmış gram bitter çikolata ekliyorum. Çikolatası isteğe bağlı daha da artırılabilir. Yine pürüzsüz bir kıvam alması için çikolatam eriyene kadar karıştırıyorum. Ve ara ara karıştırarak ılımasını sağlıyorum. Ilıdıktan sonra üzerine bir çay bardağı dolusu buzlu su ekleyeceğim.
Olarak geçiyor. Ee, benim kullandığım altı büyük, iki tane de böyle küçük kapta çıktı.
Çikolatası içinde eridi ve ılıdı supanglem. Ee, üzerine suyunu eklemeye geçiyorum. yüz milimlik çay bardağına üç dört tane buz attım. Üzerine de ılık su ekledim. Normal ortam ısısındaki su ekledim. Muhallebimin üzerine ekleyip pürüzsüz bir kıvam alana dek karıştırıyorum. Pürüzsüz bir kıvam almasını sağlıyorum. Bu arada buzlarım da eriyor karıştırırken. Hazır olan supangleyi muhallebili bisküvili karışımımın üzerine ekliyorum ve yayıyorum. Elimdeki spatula ile.
Yaydıktan sonra üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben üzerine kakao eledim. Ve daha sonra üzerine streç film veya bir kapakla kapatıp dolapta en az iki saat bekletmemiz gerekiyor. Daha sonra istediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Kaşık tatlısı olduğu için isterseniz kaşıkla, ben bıçakla kestim. Daha sonra kaşıkla servis ettim. Bu şekilde yayıyorum. Üzerine kakao eleyerek süsledim. İstediğiniz malzemeyle süsleyebilirsiniz. Dolapta birkaç saat beklettikten sonra isterseniz bu şekilde benim yaptığım gibi kaşıkla servis edebilirsiniz. Ya da birazdan göstereceğim, dilimleyerek servis edebilirsiniz. Ben çekim bitmesi için dolapta bekletemedim. O yüzden üzerindeki supangle biraz cıvık görünüyor. Ama dolapta beklediğinde kendini toparlıyor ve çok daha güzel bir görünme ve lezzete sahip oluyor. Ertesi gün dilimleyerek servis edeceğim size. Onu da göstereceğim. Evet, her şekilde çok güzel ve çok lezzetli oluyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Denerseniz yorumlardan bana olumlu olumsuz görüşlerinizi yazabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ve küçük bir emoji de olsa yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum şimdiden. Evet, ikinci sunum şekli de bu şekilde. Hangisini tercih etmek isterseniz dilimleyip yanına da tatlı kaşığıyla servis edilebilir. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın.